Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi zamanda geriye, on yedinci yüzyılın gizemli ve renkli dünyasına götürecek bir yolculuğa çıkarıyorum. Konumuz, Osmanlı İmparatorluğu'nun ve hatta belki de tüm zamanların en büyük gezgini Evliya Çelebi. Peki, bu adam kimdi? Onu böylesine eşsiz kılan neydi? Gelin, hep birlikte bu sıra dışı hayat hikayesini keşfedelim. Evliya Çelebi, bin altı yüz on bir yılında İstanbul'da, o zamanların kalbi Unkapanı'nda dünyaya geldi. Babası, sarayın kuyumcu başısıydı. Yani oldukça varlıklı ve iyi eğitimli bir ailede büyüdü. Dönemin en iyi hocalarından dersler aldı, hafız oldu, Kur'an'ı ezbere okuyordu. Sadece dini ilimlerde değil, aynı zamanda hat sanatı, müzik ve yabancı dillerde de kendini geliştirdi. Hatta öyle güzel bir sesi vardı ki, Padişah dördüncü Murad'ın bile dikkatini çekmeyi başardı ve saraya alındı. Herkes onun sarayda yüksek bir mevkiye geleceğini düşünüyordu. Ancak Evliya'nın içinde bambaşka bir ateş yanıyordu, seyahat tutkusu. Her şey bir gece gördüğü rüyayla başladı. Rüyasında İstanbul'daki Ahi Çelebi Camii'ndedir. Bir anda caminin içi nurlu bir cemaatle dolar ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'i görür. Heyecandan dili sürçer ve şefaat ya Resulallah diyecekken, ağzından seyahat ya Resulallah sözü dökülür. Peygamber Efendimiz tebessüm eder ve ona hem şefaati hem de seyahati müjdeler. İşte bu rüya Evliya Çelebi'nin hayatının dönüm noktası oldu. Artık onun için durmak, yerinde saymak yoktu. Bu ilahi bir işaret olarak kabul ettiği rüyanın ardından hayatını gezmeye ve gördüklerini yazmaya adayacaktı. İlk yolculuğuna kimseye haber vermeden gizlice İstanbul'u gezerek başladı. Şehrin her köşesini, her sokağını, her hanını, hamamını adeta bir dedektif gibi inceledi ve notlar aldı. Bu onun için büyük bir antrenmandı. Ardından babasından izin alarak Bursa'ya gitti. Bu ilk şehir dışı seyahati onu daha büyük maceralara hazırladı. Ve sonra tam elli yıl sürecek o büyük serüven başladı. Osmanlı topraklarının bir ucundan diğerine, Viyana kapılarından Mısır çöllerine, Kırım'dan Habeşistan'a kadar ayak basmadık yer bırakmadı. Düşünün, o dönemde ne uçak var, ne tren, ne de araba. At sırtında kervanlarla, bazen yayan yapıldak, haftalar aylar süren zorlu yolculuklar. Fırtınalı denizlerde gemilerle savaştı, dağları, nehirleri aştı, haydutlarla karşılaştı, savaşlara tanıklık etti. Ama hiçbir zorluk onu yıldırmadı. Çünkü onun amacı sadece gezmek değil, aynı zamanda gördüğü, duyduğu, tattığı her şeyi kayda geçirmekti. İşte bu tutku, insanlık tarihinin en önemli eserlerinden birini ortaya çıkaracaktı. On ciltlik devasa eseri Seyahatname.
Seyahatname sadece bir gezi kitabı değildir. O, on yedinci yüzyıl dünyasının adeta bir ansiklopedisidir. Evliya Çelebi, gittiği yerlerin coğrafyasını, tarihini, mimarisini, insanların giyim kuşamını, yedikleri yemekleri, konuştukları dilleri, inançlarını, geleneklerini, hatta söyledikleri manileri ve anlattıkları fıkraları bile tek tek not almıştır. Onun sayesinde bugün o dönemde Viyana'da insanların nasıl yaşadığını, Mısır'daki piramitlerin gizemlerini, Kırım hanlarının saraylarındaki ihtişamı veya bir Anadolu köyündeki sıradan bir günün nasıl geçtiğini öğrenebiliyoruz. Tabii Evliya Çelebi'nin anlatımı da oldukça renklidir. Bazen abartıya kaçtığı, hayal gücünü kullandığı da olur. Mesela Erzurum'un soğuğunu anlatırken, damdan dama atlayan bir kedinin havada donup kaldığını yazar. Ya da bir timsahla güreştiğini, acayip yaratıklar gördüğünü anlatır. Bazı tarihçiler bu abartıları eleştirse de, aslında bu, onun eserini daha okunur ve eğlenceli kılan bir özelliktir. O, sadece bir gözlemci değil, aynı zamanda müthiş bir hikaye anlatıcısıdır. Okurken sıkılmazsınız, sanki onunla birlikte o maceraları yaşarsınız. Kelimeleriyle sizi alır, bambaşka diyarlara götürür. Seyahatnamede sadece coğrafi bilgiler yoktur. Evliya Çelebi çok iyi bir dil bilimciydi aynı zamanda. Gittiği yerlerdeki dilleri, lehçeleri kaydetmiş, hatta bazı diller için küçük sözlükler bile hazırlamıştır. En Kafkas dillerinden Balkanlardaki Slav lehçelerine kadar yüzlerce farklı dil ve ağız hakkında paha biçilmez bilgiler bırakmıştır bize. Bu yönüyle eseri dilbilimciler için de bir hazine niteliğindedir. Ayrıca Evliya Çelebi tam bir gurmeydi diyebiliriz. Gittiği her yerin meşhur yemeklerini tatmış ve bunları uzun uzun anlatmıştır. Hangi şehirde hangi kebap yenir, hangi meyve meşhurdur, şerbetleri nasıl yapılır? Bütün bu detaylar bize on yedinci yüzyılın zengin mutfak kültürü hakkında harika ipuçları veriyor. Seyahatnameyi okurken adeta ağzınız sulanır. Peki, bu kadar gezen, gören, yazan adamın hayatı nasıl son buldu? Bu konuda kesin bir bilgi maalesef yok. Son olarak Mısır'da olduğu biliniyor. bin altı yüz seksen iki yılından sonra kendisinden haber alınamamış. Ya Mısır'da vefat ettiği ya da çok sevdiği İstanbul'a dönüp burada sessizce hayata gözlerini yumduğu tahmin ediliyor. Mezarı bile bilinmiyor. Belki de ruhu hala gezdiği o topraklarda dolaşmaya devam ediyordur, kim bilir. Evliya Çelebi bize sadece on ciltlik bir kitap değil, aynı zamanda bir ilham kaynağı bıraktı. Merak etmenin, öğrenme arzusunun, keşfetme tutkusunun insanı nerelere götürebileceğinin en canlı kanıtıdır o. Sıradan bir hayat yaşamak yerine rüyasının peşinden gitmeyi seçti ve adını ölümsüzleştirdi.
Onun sayesinde kendi tarihimizi, coğrafyamızı, kültürümüzü çok daha iyi tanıyoruz. UNESCO, doğumunun dört yüzüncü yılı olan iki bin on bir İ Evliya Çelebi yılı ilan ederek bu büyük gezginin mirasına olan saygısını göstermiştir. Bugün elimize bir harita alıp baktığımızda Evliya Çelebi'nin at sırtında kat ettiği mesafeleri hayal etmek bile zor. O bize dünyayı merak etmeyi, farklı kültürlere saygı duymayı ve her zaman öğrenmeye açık olmayı öğretti. Seyahatname sadece geçmişe açılan bir pencere değil, aynı zamanda geleceğe dair bir ilhamdır. Eğer tarihe ve maceraya meraklıysanız, mutlaka Seyahatname'nin en azından sadeleştirilmiş baskılarını okumanızı tavsiye ederim. Emin olun, Evliya Çelebi'nin renkli dünyasında kaybolacak ve bambaşka ufuklara yelken açacaksınız. O kelimeleriyle sizi öyle bir sarar ki, kendinizi on yedinci yüzyıl sokaklarında onunla birlikte yürürken bulursunuz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım Evliya Çelebi'nin bu inanılmaz hayat hikayesi hoşunuza gitmiştir. Bu tür tarihi ve ilham verici içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda siz de en çok etkilendiğiniz kısmı veya Evliya Çelebi hakkında bildiğiniz ilginç bir detayı paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.